20 Aralık 2015 Çekim 12. Cihat abi, Ayvalık'a elektriğin 1926 yılında geldiğini biliyoruz. Bir makalede okumuştum. Öncelikle hani elektrik nasıl geldi? Bunun hakkında bilgilerini bizimle paylaşabilir misin?
Şimdi 1926 yılını benim hatırlamam mümkün değil ama benim de okuduğum, duyduğum, gördüğüm bazı yazılarda 1926 yılında Ayvalık'a elektrik getirilmesi için teşebbüse geçilmiş. O zamanlar elektrik bizim böyle yerlerde olması mümkün değil. Büyük şehirlerde var. Ama AYVALIK öyle bir atılım yapmış. O tarihlerde Ayvalık'a elektrik getirmek için belli bir bütçe ayırmış. Hatırımda kaldığı kadarıyla 54 bin lira gibi bir parayla ve o elektrik santralı da daha sonra İngiltere'den getirilmiş. Şimdi 1926 yılında ihale ediliyor. Bir müteahhit bu ihaleye girip kazanıyor. Fakat hala onları yaşarız. Bazı müteahhitler bazı işlere girer, yarım bırakır kaçar. O tarihte de bu olmuş. Belli bir süre sonra müteahhit firma bunu yerine getirememiş ve sürüncemede kalmış. 1929 yılına kadar, 1929 yıllarının başlarına kadar bu böyle devam etmiş. Sonra hatırladığım kadarıyla baş harfleri AEG olan bir firma, bir Amerikan firması bunu üstüne almış. Fakat öyle bir mukavele yapılmış ki alacakları paranın çok farklı olarak taahhütlerini yerine getiremedikleri takdirde firma bu parayı iade edecek. Fazla bir parayla yani. Nihayet 1929 yıllarında bu iş bitmiş. Cumhuriyet alanındaki o eski elektrik santralımıza yerleştirilmek üzere İngiltere'den bir santral getirilmiş. Hatta bende fotoğrafı var. Gemiyle geldi, getirilmiş o santral. Şimdiki eski gümrük meydanımız, yıllarca kullandığımız gümrük meydanına yanaşan bir gemi askeri törenlerle karşılanarak indirilmiş ve Cumhuriyet alanındaki dediğim gibi Yapı Kredi Bankası'nın yanında olan elektrik santralına yerleştirilmiş. Şimdi dediğim gibi ben onu görmedim ama anlattıklarına göre orada çalışan bizim çok iyi tanıdıklarımız, Allah rahmet eylesin abilerimiz var. Mazotla çalışıyordu. Zaten o mazotla çalışırken çıkan duman, kapıdan, bacadan çıkan duman haddi hesabı yoktu. Bildiğim kadarıyla da orada mazot artıklarını silen üstübüler bir belli yerlerde toplanır. Çok kişi onları oradan alır, evinde yakmak için kullanırmış.
Sonra benim hatırladığım, yani 150 evlerdeki şimdiki İsmet İnönü Kültür Merkezi olan yer yıllarca kömürle çalışan bir santral olarak Ayvalık'a hizmet verdi. Tabii o eski dönemlerden daha çok farklıydı. Onu da hatırlamamın sebebi ben 56 yılında ilkokula 6 yaşında başladım demiştim. 59 yıllarında bizim öğretmenimiz, Allah ömürler versin, Rahmi öğretmen 150 evlerde oturuyordu. Arkadaşlarla sabahın 7'sinde gider onu karşılardık, evinden alırdık, gelirdik. Gelirken de veyahut da giderken öğretmenin önünde yapmazdık. Santralın kömürle çalıştığını söylemiştim. Oradaki kömürlerden birer tane büyük, ikişer tane cebimize koyar. 5-6 çocuk 10-15 parça gelir okulda yanan o zamanki teneke sobalar. Hani tabiri caizse şey deniliyor ya, çingen sobaları. Öyle sobalar yanardı. O odunların içerisine birer tane, ikişer, birer tane, birer tane kömür atardık. Çünkü o kalorisiyle sobaları eritebilirdi.
Taş kömürü müydü abi?
Taş kömür.
Heh.
Taş kömürle. Santral onunla çalışırdı. O da pek randımanlı değildi. Güzeldi de bir bakarsınız gecenin bir saatinde elektrikler kesilir. Hadi bakalım. Tavanda, duvarda gaz lambaları. Hazırlıkta bekler. Hemen anında gaz lambaları yakılırdı. Onunla aydınlanırdık. Hatta dediğim gibi gecenin bir saatlerine kadar bir arkadaşımla ben ders çalışıyordum. O lambaların altında okumaya, yazmaya çalışırdık.